Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda şu an Yavuz Selim var. Yavuz Selim'le birlikte Roblox oynayacağım ama o oynamayacak. YouTube'da dolaşacak o, değil mi? No no no. Arkadaşlar bugün yeni video attım. Okçular 2 yazıyor, değil mi? Ne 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 ne. Hadi açıl bakalım. Açıl bakalım. Bir saniye hemen şey yapacağım. Bugün Brookhaven'ı oynamayacağım. Çünkü Brookhaven kötü. Değil mi? Aynen. Hadi dönmüyor bu. Dön.
Ne oynuyorsun?
Roblox. <laughs> Kanka. Bir tane arkadaşım var. Onun oynadığı çok komik. Şuraya okusana. <laughs> Ay sen görmedin mi? Osuruk yarışı yazıyordu. Güç tokat. Ha simülatör sevmiyorum. Ha sizinle birlikte parkur yapalım. En büyük kolay mı? Obi. Kolay mı? Arkadaşlar oyun oynadıkça para geliyor. Bence yalan. Öyle bir yalan ki dünyanın en yalan şeyi. O kadar da değil de yani lafın gelişi. Sonucu katılıyor. Arkadaşlar size başka şekilde izlemeniz... Şimdi izleyebilirsiniz. Mehmet sonucu katılıyor. Mehmet. Hadi. Sonucu katılmazsa çıkarım oyundan. Çıkacağım mı ya? Hani oynatmıyorum oyunu. Tam bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Yavuz Selim PUBG'ci. Ha o oynamıyormuş. İzliyormuş.
Ben çok kötüyüm arkadaşlar. Bu değilim de. O kadar da değilim. Yani bundan iyiyim. Hadi be. Ne oldu?
Neye gülüyorsun?
Bir dakika. No no no. No no. No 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 no. No no. No no. No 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 no. Yavuz Selim'in kanalı benden daha iyi. Değil mi? Hani oradaki kanalım benden daha iyi değil mi?
Bakalım bu kanalın abone ol.
Biz kaç abone var?
Abone olsana buna.
Zaten dur alayım olayım. Senin hesabına bakayım. Bak. Kanka telefonu 2 dakika versene bana.
Bak.
Tamam.
Bak.
Dur.
Dur oğlum.
F dur bir saniye. F H.
Sal yazayım, sal yazayım.
Kanka sen dur.
FTH
F T H bak.
tamam. Tane BLC
Evet.
GL.
Gel. Bu böyle mi?
Evet.
Sayısı var mıydı?
Bugün yani
Heh. Dur belki.
bu. Abone, bir aboneyim.
Bir abone. Çok mu sevindim?
Bu adam 8 milyon abone mi?
Senden bin kötü. Kanka videolarını çalabilirim herhalde.
Hayır, çalamazsın.
Çalarım.
Çalarsan seni YouTube'a şikayet ederim.
E ben de abonelikten çıkarım.
Bana ne oğlum?
Oğlum senin iki videon mu var?
Evet.
Allah Allah. Sen de yeşil ekran yapıyorsun.
Kendisi yeşil ekran yapıyor arkadaşlar. Bana kızıyor. Neyse biz devam edelim.
Oğlum senin kaç tane yeşil ekranın var lan?
Oğlum sen de.
5000 tane vardır.
Oğlum daha çok var. Bende daha çok var. Yeşil ekran.
İşte sen daha çok.
E sen oradan bana abone oldun mu?
Ha, tamam.
Evet tamam. Bak kafa topu neredesin? Yalancı. Abone olmamış.
Ben nereden biliyorum ya? Abi ben neden buradan?
Çoma. Ne diyor? En sevdiğin takım hangisi? O sırada tuttuğun takım yoktur. Ne 70. Kazanmışsın oğlum. 70 değil mi kazandın oğlum.
Hayır bile bile.
Arabada gaz. Abone olun. Abone. Kafa topu. Kafa topu. Açıl kafa topu. Açıl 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 açıl. Açıl açıl açıl. Bu senin mi? Yok. Ho, nasıl?
Hepsinde firavun var.
Ho.
Oğlum hepsinde firavun var. Firavun.
Çok kötüler şu an ama. Kanka nasıl yapıyorlar lan?
Oğlum bu çok paralı bir desen. Bak bunu yapmak için var ya 8.000 lira veriyorlar.
Uy.
Bir de bunu maksimum plus.
Açılana kadar oynayacağım. Oyun, oyun, oyun. Ya da abone olun, abone olun. Abone olun, abone olun, abone, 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 abone. Abone, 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 abone. Abone, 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 abone.
Ben lütfen.
Bak pusucuya bak, bak pusucuya bak. Bu adam çok bak şu bekle ya internet.
Hadi ya. 90'da kaldı.
Bu çok güzel.
Ne?
Bakayım.
Bak bir abonem var. Aynen.
Evet.
Bir abone.
Ne?
Oğlum abonen
Seninkinden daha fazla.
ne alaka?
<laughs> Şaka şaka. Bak şimdi. Bunlar pusu kuruyor, tamam mı? Bunu bekliyor. Ghostluyorlar bunu.
Benimki 164 abone.
Tamam.
Ne diyorsun sen? Oğlum seninki de 100 falan olur kanka.
Ya sus bir. Bak şu an ona pusu kuruyorlar. Bak anladın mı?
Hayır.
Bak bu burada oynuyor. Aynı haritalar, tamam mı? Bak. Bak oradan geldi. Bak. Bak geldi. Aynı oyuncu.
Ne hangisi aynı oynuyor?
Anlamadı. Bu adamın gerçek videolarını göstereyim. Tamam neyse.
O yeşil ekran mı yapmış?
Ya ne işe ya?
Kardeş hadi açıl açıl. Evet arkadaşlar, kafa topu da oynuyormuşuz. Ben bu sefer ne oynayacağımızı vallahi de billahi de buldum. Arkadaşlar yorumda isminizi yazın. Ben yazarım. Bir tane biri var. Ben de onun gibi yazarım. Mesela Yavuz Selim. Senin adını yazayım mı?
Yaz.
Tamam. Bir dakika. Yok bu daha iyi. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Oha oha.
Bu tarz video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.